3. Merhaba arkadaşlar. Bugün şekilleri yerleştireceğiz. Ama bilmezseniz üzüleceğim. Bilirseniz üzülmeyeceğim. Hadi başlıyoruz. Üçgen. Turuncu. Turuncu. Ondan sonra renklerini söyleyeceğim. Tamam. Turuncu. Mor. Mavi. Mor. Şimdi daireler. Turuncu. Kırmızı daire. Mor daire. Mor daire. Şimdi bunlar. Yeşil kare. Kırmızı kare. Turuncu kare. Turuncu kare. Şimdi yıldızlar. Mavi yıldız. Sarı yıldız. Pembe yıldız. Pembe yıldız. Yeşil artı. Sarı artı. Kırmızı artı. Kırmızı artı. Anne bu. Bunlar
Beşgen.
Beşgen bu. Beşgen yeşil. Yine beşgen yeşil. Bu kadar. Daddy finger, daddy.